Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin muhteşem bölüm görüntülerini, muhteşem bölüm karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.